Örneklerini sizlere gönderdim zaten. Bulunması gerekiyor.
Evet arkadaşlar, bugün oryantiring oynuyoruz. Çıktığımızda hemen sağ tarafımızda köşede şöyle koşarak tabii oryantiring koşarak oynanan bir oyun. Hızlı bir şekilde geliyoruz. Burada bir numaranın olduğu taraf tam köşesi. Köşede şurada kapakların üzerindeki numarayı görüyoruz. 58. 58'i şurada bir numara olan yazı yere yazıyoruz. Haritamızı her zaman tutuyoruz. Ondan sonra hemen bir numaranın birazcık solunda şurada
Ben bitiririm hemen ya bunu.
İkinci numaramız yazıyor. Burada 2 numaralı yere 45 yazdık. Video çekeyim hocam. Hemen şeyin dışında burada uzun çentikli olan çizginin yanından 3 numaraya gidiyorum. 3 numara tam da şurası. Bu normalde voleybol sahası ama bizim şu an oynadığımız saha küçük bir futbol sahası, mini futbol sahası ama döküman daha çok voleybol sahası üzerine çizilmiş ama bizim için fark etmez tabii ki. Burada hemen geldiğimizde gördüğümüzde 65 numarayı görüyoruz. 65 numarayı hemen 3 numara yazıyoruz. Yine aynı tuttuğumuzda biraz sol gerimizde 4 numara var. Tabii hiçbir şekilde oynatmıyorum normalde. Kendim dönüyorum. Haritanın eksen etrafında ben dönüyorum. Burada da 33 numara var. Hemen 33 numarayı buluyorum. 4 numaraya işaretliyorum. Ondan sonra yine haritamı tutuyorum. Yine söylüyorum, haritayı çevirmiyorum. Ben haritanın etrafından dolaşıyorum. Şurada gördüğüm 6 numarayı 5 numaraya gideceğim. 5 numarada yani çentikli olan çizgi orta saha olarak gördüğüm zaman orta sahanın hemen yanı. Ve o da şu tarafta. Bu tarafa doğru kırmızı. Gördüğümüz kapağın yanına gidiyorum. Kırmızı kapağın üzerinde eğer ki hangi numara varsa onu aynı yere kodluyorum. Bakıyorum burada 62 numara var. 62 numarayı kodluyorum. Ondan sonra yine burada bu arada eşim el sallıyor. Ondan sonra tabii yine haritayı çevirmeden 6 numaraya gideceğim. 6 numara köşede. 6 numara köşede. Orada bir tane hocamızın kalemi yok tabii burada. Oryantiring birinci kademe. Diyarbakır'dayız. Çok müthiş bir yer. Geldik, burada yerimiz yoktu. Yer ayarlamamıştık. Misafir ettiler bizi. Bir tane Muay Thai hocası bizi misafir etti burada. Çok müthiş bir şey burada. 64 şurada. Hemen Gördüğünüz gibi tam köşede şöyle tam köşeye koyulmuş. 64 numarayı ben işaretledim buraya. 7 numaraya baktığımız zaman 7 numara biraz daha çok, biraz daha çizginin dışında. O da yer kısıtlı olduğu için hocamız buraya koymuş. Yer kısıtından dolayı. O da 60 numara. 60 numarayı bulduğumuzda 7 numaraya yaptıktan sonra zaten burada çift, burada şurada çift bitiş yeri gösteriyor. Çift yuvarlak. O da oraya doğru yürüyorum. Başlandı yani başladığımız yerle bittiğimiz yer aynı yerdir. Burada bitiriyoruz.